Hepinize tekrardan merhabalar arkadaşlar. Bannerlord'un yeni bölümüne hoş geldiniz. Bir önceki bölüme kartlardan ulaşabilirsiniz. Şimdi kaldığımız yerden devam ediyoruz. En son Batı'yla savaşıyorduk. Aseray bize saldırmıştı. İki cephede savaşıyoruz. Şimdi bu orduyla birlikte Batı'nın gücünü bayağı bir kırarım ama Batanya ile barışmışlar. O yüzden bir gaza geldi bunlar.
Hear me!
Şunların belini ben bir kırayım da.
Infantry! Form a wall!
Geç kalkan duvar hemen. Düşman bize gelecek. Mecbur. İki numara açıl.
Spread out!
Ananı avradını, köprü var, koş. Köprüye doğru koş çabuk.
Footmen! Onward! Move out! Move out!
Koş köprüye doğru. Köprü var. Köprüyü tutarsak yine bunları şişleriz. Kalkan duvarı bırak.
Warrior!
Sıra halinde koş.
Side by side!
Koş direkt şuraya koş.
Infantry! Get moving! Archers! Listen!
İki numara da şuraya koşsun.
Move!
Koş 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 koş. Bir numara atış kes.
Footmen! Bows down!
Atlı okçulara para harcar şimdi bunlar. Biz bunlardan hızlıyız. Onlar dağdan inecek daha. Dağdan yavaş iner onlar.
Horse!
üç numara ve dört numara otoda.
Sergeant! Hear me! Take command!
Yine köprüyü tutacağım. Köprüyü tutmak çok iyi oluyor. Eşeklere bak, eşeklere bak, bak, bak.
Infantry! Forward!
Yürü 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 yürü. Koş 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 koş. Haydi bakalım, haydi bakalım. Şurada yine bir kalkan duvar oldu mu köprüde? Hiçbir şey geçirtmeyiz buradan. Okçuları şu tepeye çek. Bak şimdi bir şey söyleyeyim mi? Taktiği iyi izle.
Soldiers!
Gel şöyle abicim köprüye doğru. Koş bakayım şuraya doğru. Koş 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 koş. Düşman geliyor köprüden, koş. Hızlı. Seri. Biraz şöyle köprünün içine girebilir misiniz? Şimdi burada bir kalkan duvar alıyorsunuz.
Infantry!
Bir numara şuraya sıkışıyorsun abicim. Dur. Görebilirsem önümü.
Infantry!
Şuraya şöyle geç. İşaretleyemedim.
Onward!
İşaretledim mi? Dur dur, yarım oldu, dur. Dur, öyle olmaz, öyle olmaz. Bir saniye, oyun kasıyor. Emir vermeye çalışırken oyun niye kasıyor ya? Şöyle geç, şöyle geç, çabuk geç, çabuk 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 geç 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 geç. Ben geçeyim ama aradan. Ben bir aradan geçeyim mi? Ben bir çekileyim aradan. Tamam, siz kalkan duvarda durun. Ama bu yan taraf açık kalmış bak. Böyle olmaz.
Footmen!
Bir numara. Buraya tam sınırdan geleceksin ki bir anlamı olsun değil mi? Sınırdan sınıra. Azıcık daha açılın bakayım. Biraz daha doldur şöyle köprüyü. He. Maksat köprüden düşman geçirmemek zaten. Okçularımız da köprüyü tarayacak bu esnada.
Atış kes bir bekle. Düşman piyadesi ilerlemiyor mu köprüden? Bizim okçu atlılar arada kaldı. Düşman da ilerlemiyor. Bak sen, onlar da köprünün o karşısını tuttu. Oğlum bak ölürsünüz biz gelirsek köprüden. Harbi yamulursunuz bak. Bu enayiler ciddi ciddi gelmiyor mu şimdi? Peki çekil lan. Aç bana yol aç. Oğlum çekil. Aç bana yol. Geliyorsunuz mu gelmiyorsunuz bak ona göre hareket edeceğim ben. Galiba gelmiyorlar. Bir numara ilerle abicim. İlerle abi. Gel tam şuraya. Gel tam buraya. Gel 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 gel. altmış metreye gel. Gel yürü. Bir numara atış serbest. Atabileceğiniz mi buradan? Çok sıkışık olduk gibi ama. Bakayım. Gayet de rahat atıyorlar yani şu an bizim adamlar. Çok da rahat değil de. Gene atıyorlar lan baya. Çatır çatır. Arada atlılar kalmasaydı iyiydi. İki numara. Gel bakayım şöyle biraz yaklaş. Çok uzakta kaldınız siz, görmüyorsunuz orada. Ya da sizi şu tepeye çeksem mi? O tepeye çıkamıyorsunuz mu? O tepeye çıkamıyorlar. Neyse. Ya oradan ben çıkartırım da şimdi süvari olmam lazım. Akşam olduğu için çok belli olmasa da şu an havadan geçen javelinleri görüyorum ben. Bayağı şişliyoruz adamları yani.
Footmen, hear me! Arrows! Move! Forward! Onwards! Get moving! Get moving!
Şuraya bir geçsenize şöyle. Oradan sıkarlar ha yandan. Çapraz ateş. Düşman ilerliyor mu? İlerlemiyor. Bizimkiler javelin atıyor mu hala? Atıyorlar. Sıkıntı yok o zaman. Tam yani çok rahat atamıyorlar muhtemelen ama olsun. Yine birazcık atıyorlar. Ben de şuradan javelin atayım beyler. Siz burayı nasıl görmüyorsunuz oğlum? Ateşkes dedik ya okçuya.
Pick your targets!
Şimdi aklıma geldi o. Atış serbest şimdi. Buradan vur köprüyü. Ama oraya değil. Şuraya doğru sıkarsanız daha verimli olacak gibi. Ben de şuradan atsam yetişir mi lan javelin? Yetişmez ya buradan. Yetişir mi? Yetişir yetişir. Belki. Bilmiyorum tam nereye gittiğini şu an.
Bizim okçulara da kill almaya başladı. Güzel. Arkada kalanların bir kısmı sıkamıyor galiba diyecektim. Onlar da sıkıyormuş. Şunlar sıkamıyor sadece. Şu sırtın arkasında kalanlar. O da adamları çok aşağıya kaydıramıyorum o yüzden. Lan bu da javelin atıyor buradan. Yetişiyor demek ki oğlum. Ben mi atamıyorum acaba? Bak aynı hizada attık gibi oldu. Allah Allah. Oğlum. Benim javelin bozuk mu ya?
Infantry! Spread out!
Ayrıl köprüye. Köprüye ayrıl.
Infantry! Charge!
Saldır şimdi. O tam istediğim şeyi yapamayacağım köprüde. O yüzden saldırttım. Arazide açıyorum ya askerleri. Ayırıyorum. Zaten askeri kalmadı bu enayilerin de. Bir numara pozisyon tut orada. Orada dur. Orada dur, bir yere gitme, orada dur. Ayrık değil. Kalkan duvar ol tekrar.
Shield!
Tekrar kalkan duvar ol, orada, orada dur. Düşman çekiliyor. Çekil bakalım, biraz daha komut etmem lazım askerlerime. Hemen gideyim yanlarına. Şu ata binemiyor muyum ya? Ne atı bu? Hiçbir ata binemiyorum ki ben. Bana gariban yük beygiri falan lazım. Anca ona binerim ben. Bir yanı bir aç bakayım yanı. Yanı aç. Ne oluyor lan burada? Benim askerlerim burada. Kıstırmaya çalışıyorsunuz. Ha? Kırar mısın beni ha? Bakayım gelen var mı arkadan? Ha, öbür enayiler de geliyor. Tam istediğim gibi. Bilerek terk etmedim zaten köprüyü. İki numara, siz bir atış kesin de bekleyin bakayım azıcık. Yeni düşmanlar bir gelsin, ondan sonra şey yaparız, devam ederiz. Aslında biz ilerleyip şu önündeki javelinleri mi toplasaydık ya? Biraz javelin doldur kesin. De bu mallar geliyor, boşver. Bir numara atış kes dedim ben size. Dememişim. Bir atış kes. Bir atış kes, sakin. Buradakilere sıkma. Düşman bir toplansın öyle. Hatta bir söyleyeyim, bir numara. Az bir ilerlesenize siz. Gelin bakayım şöyle. Biraz yürüyün, belki şu yerden javelin mavelin bulursunuz.
Bunlar da iyi yere çöktü ha. Oradan çıkmaz onlar. E biz ilerleyelim abi o zaman.
Soldiers!
Yürü. altmış metreye girince şimdi içinizden geçmeyeceğim mi ben sizin? Önümüz javelin dolu bir yerler. Yani çok da dolu değil de. Dolu denemez de.
Footmen, pick your
Buyurun beyler, atış serbest. Javelin kalmadı galiba ya. Atış serbest de. Javelin'i ilk tur harcadık.
onward!
Yaklaşmaya devam ufak ufak. Hiçbir şey binemiyor. Yok daha javelinimiz bitmemiş. Daha varmış biraz daha. Yerde pek javelin kalmamış ama. Biraz daha hızlı gitsek belki bir şeyler yapabilirdik. Belki. Lord bu. Şu Lord. Sen benimsin oğlum. Nadeya kızmış bu da. Ben niye bu adamı vuramıyorum? Sancağını da düşürttürdüm enayinin. Beyler geri sizde. Çekil lan süvari. Bizim adamları blokluyorlar sadece burada ya. Ne enayisiniz lan. Beyler atı serbest hala atabiliyorsanız javelin mavelin fırlatın. Geliyor bunlar, gelmiyorlar. Javelin atıyor muyuz? Oo, atıyoruz. Atmaz mıyız? Atıyoruz. Fırlat fırlat. Biraz uzun bir savaş oldu ama değdi. Güzel oldu köprü savaşı. Bu bir önceki köprü savaşından daha iyi oldu lan. Bak hala arkada asker spawn oluyor. Kaç kişi oğlum bunlar? altı yüz kişi değil miydi bunlar ya? Bir saattir burada şey yapıyoruz. Bir numara. Yaklaş.
Get moving!
Yaklaş yaklaş yaklaş. Bunlar gittikçe geriye kaçıyor. Yaklaş. Köprünün ucuna gelelim artık.
Infantry!
Köprü avantajımızı kaybedeceğiz ama yapacak bir şey yok.
Bowmen!
İki numara. Piyadenin arasından geçip buraya gelebilir mi? Zor ya.
Soldiers!
Atış kes şimdilik. Şuraya attığımız javelinleri geri toplayacağız. Hemen buraya ilerleyin.
Forward! Move!
Kalkan duvarda ilerleyin oğlum buraya. Nasıl yayılıyorsunuz böyle? Şu yer baksana abi, burada bir sürü javelin var daha. Yarısı burada duruyor javelinlerin. Ben dinle. Şöyle şuraya düzgünce düzgünce bak. Düzgünce bir yerleş. Şöyle yerleşsenize. Şöyle yerleşin de javelinlerinizi geri toplayın. Hızlı. Hızlı.
Infantry!
Bir adım daha ileri gel.
Forward!
Javelinleri topla.
Warrior, release arrows!
Javelin almayacaksınız mı oğlum yerden? Dolu lan yer.
Soldier, shields forward! Infantry, move out!
Biraz daha ilerleyin bakayım. Arkadakiler alır belki. Abi yer javelin dolu, toplayın. Deli misiniz? Ben toplayayım. Madem siz almayacaksınız ben alayım ya. Benimki dolu olsun. Birkaç tane attıydım arkada. Tamam doldu. Dört tane atmışım.
Infantry, move!
Şöyle ilerle. İki numarada bir yanımıza gelsin artık ya.
Archers, listen up!
İki numarayı da şuraya bir çekeyim de.
Get moving!
Oğlum çok var bak. Niye toplamıyorsunuz?
Warriors, line up!
Sıra olun da. Düşman geriye çekildi. Ha, düşman kaçıyor mu ya? Abicim toplayacaktınız madem.
Soldier, get moving!
Usta toplayın diye buraya çektim zaten.
Move!
Hadi toplayacaksanız toplayın bak. Bir sürü javelin var. Onun avradını bayağı fazla var. Yer dolu. Lan toplayın. Sıradayken topluyorlarmış. Şimdi topluyorlar. Bak nasıl topluyorlar. Topla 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 topla. Bunları bir daha açacağız oğlum. Düşman kaçtı mı? Düşman nerede? Düşmanı göremiyorum. Kaçmışlar harbiden lan. Ben javelin toplatacağım diye uğraşırken düşman kaçmış. Bir tur daha dalacağız o zaman. Asker yollarım artık. Bir daha girmem. iki yüz altmış sekize elli ölü vermeyiz herhalde. on beş ölü. Benden iki kişi öldü. Normalde o da ölmez de işte asker yolladık diye oldu. Neyse. sekiz tanesini ben aldım. Bunların sadece kalitelilerini alacağım. Çok fazla köylü var zaten. Loot'un hepsini alırım. Tahılla ezilmiş tüccar şapkası kalabilir. yüz altmış altı K paramız var. Parayı da çok kazanmıyoruz şu an. Çok loot satamıyorum çünkü sağa sola gezip. Şuraya bir girelim. İsteyen asker alsın, isteyen mal satsın. Tutsak limitini de fulllemeseydiniz direkt iyiydi yalnız. Bir zırh bakayım mı ben? Emir zırhı var en iyi. Diğerleri çöp gibi. dokuz on ikilik. on bir on altı. Pelerini de çıkarmam. Bu arada önümüzdeki bölüme hileden bizim askerlerin giydiği o yüzlük zırhtan alıp tam Spartalı gibi gezeceğim. Parasını atarız. Sat bakalım loot'u. Yemeğim var mı? Yemeğim de çoktur lan gerçi artık. Full yemek memek de topluyoruz. Yine ben zeytin biranın az olduğunu düşünerek alayım biraz. Ya bunları aldık. Bunlar mı geçirdi bana kapasiteyi? Sat başka bir şey sat. Çömlek mömlek.
Batı barışıyor mu? yüz yetmiş araç alarak. O biraz daha artar şimdi. Dur sen. Ben Ortişya'ya doğru gideyim. O biraz daha artacak. Ama bak kırarım senin bir tarafını. yüz araç alarak. Barış. Barış düşüyor gibi barış. yüz araç alarak barışalım. Adamlarını falan saldık. Şimdi Asera'yla V S atmaya gidebiliriz. Rahat rahat. Asker toplayın bakayım. on lirada isyan çıkmış. on lira ner? on lira bizim... Konuşamadım. Tamam, öbür taraf. Yanlış hatırlamışım bir an. Bizim şehirlerin parası yok. Öyle bir ufak bir sıkıntımız var. doksan iki hurma mı? Neyse. Anda ne var? Asker. Olmaz. Bunları satmamışım. Satalım. Askerlik bir şeyimiz yok. Şuradan ben bir Sargot'a gitsem ne olur? Bir şey olmaz gibi ya. Hayır, bunlar bana saldırdılar. Hiç bir kere geldiler kuşatmaya dokuz yüz kişilik orduyla. beş bin sekiz yüze düşmüş zaten güçleri. bin altmış araç ödeyerek. Öyle bir şey yok aslanım. bin altmış araç falan ödemem. Şu an bak Lord çeksek verebilecek bir tane kalemiz var. De Lord çekecek paramız yok. Sıkıntı orada. Ben bir Sargot'a gitmem lazım. Hızlıca gidelim, geri döneriz. Şu yetmiş sekizliği de atabilirim ordudan. O da bir asker toplayıp kendine gelebilir. Diğeri seksen beş kişiye çıkmış. Ticaret. Kaç param var? İyi, bunun parası varmış biraz. Peynir, tereyağı, zeytin, bira, üzüm, hurma. Şunları bir al. Tahıl çok kesin bende bak. dört yüz tahıl birikmişken ondan ağrısı. Tamam, sıkıntı değil. altmış dokuz bin buradan aldık. Karas'a da uğrayayım da öyle döneyim bari ya. O kadar gelmişken bu tarafa. Sonra tekrar şeye döneriz, Ortişya'ya. Yine kur şey yapacaklar gibi Ortişya'yı bir kuşatacaklar gibi ama. Buraların hanında bir işimiz yok. Buralardan Sparta askeri çıkmıyor. altmış bin de buradan aldık. Daha elimde loot da var. Yemek almayacağım artık, yeter. Yemeğimiz... Bir şey söyleyeyim, bir sıfırlar mısın? Yemeğin olduğu yerdeki şeyleri bir satsana. Şimdi şuradan sat. Tamam, şurası bir temizlensin. Neyin ne kadar olduğunu göreyim rahat rahat. Hurmamız az sadece. Sadece hurma alırım. Hurma dışında bir şey, peynir alınabilir.
Tereyağı da olurmuş. Biraya gerek yok. iki yüz kırk bira olmuş. Ete de gerek yok. Üzüm alınır. Tamam. üç yüz kırk sekiz bine bir klan gelir mi? Gelmez ya. Riske atmaya gerek yok. Böyle bir altı yüz yedi yüz bin kasıp ondan sonra şey yapmak daha mantıklı. Şansımızı denemek. Garantor Kalesi kuşatıldı. Olur. O da olur. Bir asker toplayın bakalım şuralardan. Kaç kişi kuşatmış abi kaleyi? beş yüz. Bu kadar kalabalık gelmeseydiniz keşke ya. Nasıl durdururuz biz şimdi sizi? Şehre girip hemen geliyorum. Devam edin siz. Hem bir gündüz olsun. Para geldiyse az da loot satalım. Bir otuz bini var. Şunları sattık. Geliyorum. Çok akşam olmazsa iyi olur. Tamam, güzel. Ne yapıyorsunuz beyler? Kaç kişi? Kızlar falan gelmeye başlamış. altı kişi. Gelin bakalım. Kalkan duvar. Ayrıl.
Horse! Follow your sergeant! Horse bow! Sergeant, you're on command!
Nerede bunlar? Bunlar bize gelir mi? Bunlar da bize gelmez gibi. Hep biz saldırıyoruz ya. Bir kere de bunlar bize dalsın, biz savunma yapalım.
Infantry! Onward!
Yürüyün bakayım şöyle bir.
Move!
Düşmana doğru bir yürüyelim. Nasıl olsa onlar gelmeyecek.
Infantry! Get moving! Arrows forward!
Ama altta baktım yanlışlıkla. Nereye çekildi bunlar? Tepeye mi? Yani daha çekilmemişler. Çekilmeye çalışıyorlar. Çekilin çekilin, geliyoruz biz. Çok şey yapmayın kendinize. Gerçi tepelikte pek bir yer yok ama orası da zaten tepelik değil.
Warrior! Move out!
Ne enayi adamsınız lan. Şunları şöyle bir kıstırayım ben, dur.
Onward! Archers, listen up!
İki numarayı da şöyle çektik mi?
Move out!
Gelin bakayım. Bir şuraya bir yerleşelim, gerisini ondan sonra ayarlayacağız. Siz bir ateş kesin bu arada, unuttum ben onu.
Gel bakayım. Oğlum çok iyi kalkan duvarı ya. Harbi çok iyi. Bir geçin bakayım yerinize hepiniz. Önce bir kalkan duvarı bir oluşturun komple. Sonra gelen bütün okların şeylere çarpma sesini duyayım kalkanlara. Güzel. Şimdi ilerle şöyle. Okçu da tam yerimize gelecek. Şu an muhtemelen artık fırlatmak için güzel menzile girdik gibi. Bakayım. Yok, daha biraz daha var. Bizim süvariler mal gibi saldırdı ve ölecekler. Yapay zeka tam bir sığır. Beyler çok hafif daha yaklaşalım. Ve birazcık daha. Okçu aynı yerinde kalabilir. Okçuyu yanaştırmaya gerek yok daha fazla. Bir gelen süvarileri bir kesersek diğerlerini şişleriz sonra. Hazır mıyız? Hazırsak buyurun. Haydi bakalım. Görmüyor olmanız imkansız. Ama ordu bir tık yamuk duruyor gibi bizim. Neyse biraz daha ilerleyin. Garanti olsun. Yürüyün bakayım. Havaya bakıyorum da şavelin fırlıyor mu diye. Pek bir şey göremedim şu an. Ha ha ha, şu yan taraftan bir atış başladı şuradan. Bunlar süvarilere falan sallıyorlar muhtemelen. Biraz yamuk kaldık dedim ya. Ondan oldu o. Beyler hafif şöyle bir rotasyon alabilir miyiz? Şöyle. Şöyle hafif. Şöyle bir dönersek efsane olacak bak. Mükemmel. Mükemmel. Okçu da iki adım daha gelsin bakayım. Ha şimdi mükemmel oldu bak. Şimdi güzel oldu. Tamam. Mis gibi oldu şimdi. Yandan bir süvari saldırısı yedik. Beyler sabit durun. Bu sefer erken hücumladı adamlar. Hazır. Ben dinle. Arrow değil. Footman. Ayrıl bakayım bir. Çabuk ayrıl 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 ayrıl. ayrıl. İki numara. Az geri çekil. Çık bakayım şuraya. Gel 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 gel. Bırak düşman bir girsin. Bekle. Hücum için erken şu an. Bekle. Birazcık eleyeceğiz bunları. Çık lan. Adamın aklını alırım ha. Ne oldu lan? Oraya bir düşman mı spawn oldu? Bana mı öyle geldi o? Şuraya bir... Ne oluyor orada? İçimize mi spawn oldu onlar bizim? Galiba içimize spawn oldu adamlar. Böyle bir şey yok ya.
Neyse köylüler gelmiş zaten. Sıkıntı yok, şişledik hepsini. Böyle atısı... Adam atla bana çarpıp atın üstünden mi uçtu? Ben tam göremedim orayı. Ya da tam o esnada biri vurdu bunları. Bak. <laughs> Okçulardan daha iyi fırlatıyor bizimkiler. Fırlatın lan. Herkes hücum. Haydi bakalım, zamanı geldi. Saray muhafızına bak sen. Usta saray okçusuymuş. Gerçi o saray muhafızları şeydi lan. Doğru. İyi iş işledik yine. Benden kaç ölü var? Benden ölü vardır bu sefer. İki ölü var aynen. Bu sefer çünkü biraz erken hücumladı düşman. Normalde hep bayağı öle, ölene kadar bekliyorlardı öyle. Bu sefer hücumladılar. Hücumlayınca bir ayırmak zorunda kaldık adamları. Şimdi ayırmasak şöyle bir sıkıntı oluyor. Daha önceki savaşlarda yaşadık. Düşman dibimize girince pek kill alamıyoruz. Sonradan hücum verince. O yüzden ayırıyorum ki öndekiler savaşırken arkadakiler de javelin fırlatsın. Bir de çok geniş bir alana yayılıyoruz bir anda. Zaten piyade olarak çok kalabalığız. Asıl var ya bizim bir Sturgia ile V S atmamız lazım. Sturgia ile V S atsak nasıl olur acaba? Ulan en kaliteli adamları bıraktı herhalde bu. Burada da çöktük. üç yüz seksen üç bin güzel para. Aseray ne diyor barış konusunda? Gerçi daha bunlarla barışmam zaten de. doksan araç ödeyerek. Oo. Neredeyse şeye gelmiş bak he. Araç alma yer- şeyine gelmiş. Başkası bir savaş açarsa onlara patlar onlar. Pazar yeri yapılıyor güzel. Ee, kaleye git, zindana git. Dur, garnizon değil. Yanlış oldu. Zindana gideceğiz. Şu üçünü sallıyoruz. Gerisini satacağız. on bir Spartan Hoplit alırım bu arada. Bir kısmını yine şeye atarız garnizona. altı tanesi yanımızda kaldı. Ordum full Spartan Hoplitlerden oluşuyor ve sürekli öyle gezmeyi planlıyorum şu an. Yani şampiyonlar güzel. Hepsini şuna çevirsek tabii iyi olur mu? İyi olur. Neden iyi olmasın? Bu adamlar sp-, şampiyonlardan daha zırhlı çünkü. Ama yani şampiyonlar da şekil duruyor be. Ama değiştireceğim. Yine hepsini buna çevireceğiz. Bir de kalkan duvarda sadece tek çeşit kalkan, tek çeşit asker olunca böyle bir çok efsane gözükür. Ve şey, ordusuz bir savaşa girmem lazım ki sadece benim askerlerim olsun. O zaman efsane olur. Bayağı sağlam bir şey olur. Neyse arkadaşlar, bu bölümümüzün de burada sonuna geldim. İzlediğiniz için teşekkürler. Like atıp abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.